Kene ve Büyük Hiçlik.
Ne? E, şey, e, bu yeni bir şey. <laughs> Tamam.
Ne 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 ne?
Biliyor musun, bu tür şeyleri kasa fişinde okumuştum. Eh.
Ne? Ne ne ne? E, kim bu?
Çocuklar bunu sık sık yapmıyorsunuz değil mi? Ah, merhaba Arthur. Bak, uzay yaratıkları tarafından kaçırılıyorum, gördün mü?
Ne?
Ne? Ne? Ne? Ne? Ne? Ne? Ne?
Ee?
İki kimsiniz? Siz dairemde ne arıyorsunuz ha?
Ne? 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 Ne?
Oh. Aa!
İşte uzay yaratıkları tarafından kaçırılmak ha? Şey, operasyon başlasın bakalım.
Ne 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 ne
Ne ne ne ne ne ne ne
ne ne ne.
Bilirsin canım, örneği muayene edeceğiniz kısım yani.
Ne?
Aa, yapmayın. Şu acayip bilim aletlerini çıkarın ve incelemeye başlayın artık.
Ne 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 ne
Dirseklerim mi? <laughs> E çocuklar, bir ipucu vermeyeceksiniz değil mi?
Ne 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 ne? Bir itirafta bulunmak istiyoruz.
Ama dilimizi konuşabiliyorsun.
Şey, evet. Benim benim görevim başkalarının sözünü kesmektir. Bizim dilimiz sadece bir kelimeden meydana gelmiştir.
Ne?
Kesinlikle. Ama ben bütün dünya dillerini konuşmak için kendimi geliştirdim. Elbette Esperanto hariç. <laughs> Onu bilmek kimseye bir şey kazandırmaz. Her neyse. Biz senin sandığın kişiler değiliz. Biz tanınmamak için kıyafet değiştirdik. Çünkü iç galaksi casusları peşimizde. Aslında onlardan birini senin dairende yakaladık.
Ha, güzel.
Ne, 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 ne?
Ne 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 ne.
Ee, e, e, sizlerin bu kadar çirkin olabileceğinizi düşünmemiştim.
Şey Kene, şunu söylemeliyim ki biz gezegenimiz standartlarına göre güzel bile sayılırız. Ama ne?
Ne?
Biz köpeğiz.
Ne? Ki, ki, kimsiniz? Ne istiyorsunuz? Gene ne yaptınız ha? Bırakın beni hemen. Aa! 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 Ne?
Vay canına. Biliyor musunuz bu kurabiyeler çok iyi.
Şey, onları beğendiğin için memnun oldum Kene. Ama seni buraya getirme nedenimiz bu değil. Müşkül durumumuzla ilgili şu holografik...
Oh, harika. Yemek ve gösteri ha?
Hayatınız boyunca kainatın sonunu hiç düşündünüz mü? Hayır mı? Şey, size bir fikir verelim değil mi? İşte en gözde sandviçin bir bileti. Çok lezzetli. Ve şimdi o gitti. İşte en gözde gezegenin, dünyanın yeri. Bütün hayatını geçirdiğin yer. Ve şimdi o da gitti. Ve işte sen. Sadece kendi işinle ilgilenmeyi düşünüyorsun. Şimdi sen de gittin.
Aa dostum, bu çok üzücü bir şey ama.
Ne?
Ne? Ne? Ne?
Şunu anlayabilmek için başlangıca geri dönelim. Büyük patlama. Bizim teorimize göre büyük patlama bütün kozmik oluşumların temelidir. Uzay, zaman, madde ve enerji o anda ortaya çıkmıştır.
Aa, fen bilimi çok sıkıcı, ilgi çekici, merak. Hmm.
Benden, benden ne istediğini bilmiyorum. Ne, ne, nedir o? Ne? Ne bekle, bekle, bekle! Aa, aa!
Şimdi seninle zihinden konuşuyorum uzay pisliği.
Ne? Sen neden bahsediyorsun?
Bana aptal rolü yapma. Sen Hey İmparatorluğu'nun bir casususun. Ve sizin kainatı yok etme planlarının hepsini biliyorum.
Bekle, bekle. Kainat mı? Ben hiçbir şeyi yok etmek istemiyorum ki. Aa!
Yalancı. Senin bütün topluluğun galaksinin merkezinde bulunan kara deliğin yanında pozisyon almış durumda. Onun için yeni bir kara delik oluşturmaya hazırlanıyorlar ve sonra... Boom, anlıyor musun?
Hiçbir şey. Büyük bir hiç değil. İşte Heylerin istediği şey bu. Onlar hiçbir şey için çalışıyorlar. Şimdi şu hey propagandasını...
Hey!
Hiçbir şey sonsuza kadar kalmaz.
Hey!
Savaşmaya değecek hiçbir şey yok.
Hey!
Evet, bizim hiç muzumuz yok.
Vay canına. Bu çocuklar benim ortağıma çok benziyor.
Ne?
Heyler, tıpkı Arthur'a benziyorlar. Birlikte yaşadığım arkadaş.
Ne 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 ne?
E, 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 yanlış bir şey mi söyledim?
Aa, önemli değil, hiç sorun yok. E, bizler, bizler, e, bizler...
Pekala, sırları korumak için çok iyi eğitildiğini görüyorum ama bu önemli değil. Bizim başka yöntemlerimiz de var. Düşünce emisi kafanda her anıyı geriye çekecek. Seni beyinsiz bir sebzeye çevirecek.
Ne?
Hazır mısın?
Aa, hayır, hayır, hayır lütfen. Ben, ben aklımı seviyorum. Aa, aa! Aa, aa, aa.
Ne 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 ne
Birin içinde ne vardır? Tavuk mu? Ne? Ne? Bu da ne?
Bir kara delik kainattaki en büyük çekim kuvvetine sahip. Hiçbir şey, hatta ışık bile onun güçlü çekiminden kaçamaz.
Merhaba.
Bahsettiğin küçük arkadaşın işte burada.
Arthur, sen de kaçırılmışsın. Bu çok iyi, öyle değil mi? Evet, kainatı kurtarmaya gidiyoruz. En büyük biziz.
Arthur, kaptan namına senden özür dilerim. Geçici olarak kaybettiğin e, <clears throat> e, bagajın için... <clears throat> E, evet, bagajın için e, şu güzel terliklere bu yastığı ve uçuş sonuna kadar kullanabileceğin içki kuponlarını hediye etmekten mutluluk duyarım.
Aa, Arthur, seni şanslı köpek!
<laughs> Evet.
Ne? Ne? Ne?
Ne? Ne? Ne? Ne? Ne? Ne? Ne? Ne?
Aa, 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 bu çok kötü. Bu çok kötü. Uzun menzil tarayıcılarımız Heylerin en yüksek tahrip gücüne sahip silahı saptadı.
Şey, nedir o?
Onu kaybettiğimizi düşünüyorduk.
Evet, o da ne?
Sonsuzluk topu.
Ha, bir bakalım doğru mu anlamışız? E bizim bir kara deliğin ağzına gitmemizi, bütün hey nüfusuna karşı göğüs germemizi ve kader günü cihazını çalmamızı ya da yok etmemizi istiyorsunuz, doğru mu?
Bu da bir fikir Kene.
Çocuk oyuncağı.
Biliyor musun, aklım geri geldiğinden beri bir takım şeyleri düşünebilmeye başladım. E, eğer Heylerin cihazı o kadar etkiliyse neden evreni hala yok etmediler, söyler misin lütfen?
Şey, e, tehlikeli. Düzeni bozan analizciler olmalarına ilaveten heyler geveze ve resmi törenleri seven bir ırk.
Hey, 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 hey! Hey!
Bu heyler için önemli bir olay. Liderleri on üç yıldır her şeye hoşça kal söylevini veriyor.
Hey! Hey, hey, hey!
Ama casuslarımız hey liderinin söylevinin neredeyse bitmek üzere olduğunu rapor etti.
Ne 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 ne?
Yakında büyük hiçliği patlatacak.
Bu kötü bir şey.
Sonsuzluk topu gittikçe yaklaşıyor. Görüntü tarayıcılarında bile fark edilebiliyor.
Hey, şunlardan dünyada da vardı. Bir sopa yardımıyla vurarak küçük deliklere sokardık.
Gerçekten mi? Sizler çok sıkıymışsınız.
Aha. Ve daha yüksek sayılar bile var. Peki, hadi çirkinler. Şu demir uzay beygirini nasıl mahmuzlayabiliriz?
Bizim ırkımız evrendeki en kolay korkan bir avuç tavşan gibidir. Yüzyıllar önce korkumuzun gücünü öğrendik ve yakıt olarak kullandık.
Gemimiz korkuyla mı çalışıyor? Müthiş. Şey, depoyu doldurun o zaman.
İşte buraya kadar Kene. Şimdi sen çevredesin ve biz gerçekten korkmuyoruz. Yeteri kadar korkumuz yok.
Ha, pekala, Arthur'u deneyin. Endişeli küçük bir ahbaptır.
Kenecim, bunun işe yarayacağını hiç zannetmiyorum. Bu fikirden de hiç hoşlanmadım ayrıca. <laughs>
Gördün mü nasıl da korktu? Devam adamım, devam.
Sonsuzluk topu on dakika uzağımızda ve yaklaşıyor.
Pekala. Aa, katil arılar. Uuu. Loch Ness canavarı. Oo. Ee, e, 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 tamam. Ee, bu sefer oldu. Kainatın sonu Arthur.
Üzgünüm. Ben, bu çok büyük. Bunu kafamda canlandıramıyorum bile.
Yapma Arthur. Her şeyin sonu. B L T'nin sonu. Ee,
Ne? Ne?
Ay, yavaş ol dostum. O sadece bir sandviç.
Arthur, inanılmaz. Gemimiz daha önce hiç gitmediği kadar hızlı gidiyor.
Ne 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 ne?
Ama yeterince hızlı değil. Sonsuzluk topu hala arayı kapatıyor. Sonsuzluk topu beş dakika uzaklıkta ve yaklaşıyor.
Hadi Arthur, daha çok korkmalısın.
Gene bu işe yaramaz. Depolarımız zaten korkuyla dolu ve Arthur kadar korkan birisi daha önce hiç görmemiştim. Bunun yanında ışık hızından daha hızlı gidiyoruz ve sonsuzluk topu bize hala yaklaşıyor.
Ne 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 ne?
Test edilmemiş yeni bir teknolojiyi kullanmamız gerek. Tiftik hızıyla gitmeliyiz.
E, affedersiniz.
Tiftik hızıyla.
Ne hızıyla?
Tiftik. Kene tiftik. En hızlı şey, çamaşırları yıkadıktan hemen sonra ceplerinde bulduğun ilk şeydir.
Ee, e, mum boya, bozuk para, dudak kremi.
E, tiftik. Ve o oraya nasıl geldi?
Ee, e, bilmiyorum.
Bu kadar hızlılar. Tiftik hızına geçmek için hazırlanın şimdi. Hadi başlıyoruz.
Ah, hayatım boyunca bu kadar çok tiftik görmemiştim doğrusu.
Geminin kalkanları daha fazlasına dayanamayacak. Tiftik hızından çıkmamız gerekiyor.
Ah, vay canına, ne yolculuktu değil mi Arthur?
Sonsuzluk topunu kaybettik. Evet, kaybettik. Ne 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 ne. Diğer bir yandan kara deliği bulduk, biliyor musunuz? Evet, kara delik bulundu.
Ne?
Ha, ana gemisi de orada işte.
Hey hey hey! Hey!
Neden geri kalan bizler gibi onlar da kara delik tarafından çekilmiyor?
Onların anti çekim gücü alanları var.
Şanslı ördekler. Peki motorları çalıştırın. Şu demir uzay beygirini mahmuzlayın bakalım.
Yapamayız. Tiftik hızı bütün yakıt rezervimizi tüketti.
Aa, eğimli top.
Tutmayın beni!
Oh hayır. Hey liderinin söylevini bitirmesine sadece dakikalar kalmış. Şimdi nişan komitesini onaylıyor. Ve ailesine teşekkürlerini gönderiyor. Kene, kostümün tamam mı?
Anlaşıldı. Ee, ne düşünüyorsun Arthur?
Sadece gidelim.
Şey, Arthur bunu başaramazsak seni tanımak gerçekten iyiydi.
Seni de Keneciğim.
Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Affedersiniz.
Hey!
Hey, hey, hey. Affedersiniz. Hey, hey.
Hey hey hey! Hey hey hey! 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 Hey hey hey!
Aha. Aa dostum. Ah, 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 sıçanlar. Ah, ah, aha. Ah, yakaladım. Kendimle birlikte çekmeliyim. Fizik kanunlarına meydan okumalıyım.
Karşı koy Kene. Kara delikle savaş.
Ah, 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 ah.
Arthur! Başardık!
Evet, pekala, işte bu iyi bir haber.
Hey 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 hey!
Hey, hey, hey. Günlerden biriydi değil mi? Oo. Hadi bakalım en iyi atışını yap. Görelim dostum.
Hı? E? Ay, o ben değilim be.
Hey, hey.
Evet. <laughs> Onların en tahrip edici silahlarını yok ettiğim için bütün hey nüfusu sanki bir tanrıymışım gibi önümde diz çöküp bana tapınmaya başladılar.
Şimdi şunun doğrusunu anlayalım. Geçen gece yaratıklar tarafından kaçırıldınız. Sizi galaksinin merkezine götürdüler ve orada bir kara deliğe çekildiniz, doğru mu?
Doğru.
Aha. Ve kainatı kurtardınız.
Evet.
Peki bunlardan herhangi birini kanıtlayabilir misin?
Ah, pekala. Hala buradayız değil mi?
Evet, böylece sanırım sana bir kez daha borçlandık.
Evet, teşekkürler.
Hiç önemli değil dostlar. Ne zaman olursa.